Hemen başlar başlamaz ilk sorum şu olsun hocam. Aslında gecenin de asıl ana sorusu 18.000 alem. Bu çok konuşulur.
Evet.
Hatta Kur'an'da var yok denir. Kur'an'daki ayette var ya 18.000 alem falan denir.
18.000 alem diye yok.
Var mı yok mu? Önce onu sorayım ve 18.000 alemin anlamı ne?
Yok.
Niye böyle bir şey konuşuyoruz biz?
Yani alemlerin çokluğunu Kur'an'da 18.000 diye yok.
Kur'an'da yok dediniz. Tamam.
Alemler çok var.
Tamam.
Şimdi 18.000 de yok. O alemlerin çok olduğunu, yani 18.000 o zaman için yüksek bir sayı, sembolik bir şey anlatmışlar.
Sembolik.
Şimdi bak, bu alemler konusunu konuşuyoruz bu akşam. Bu neden önemli? Şimdi aslında bütün dinler, mitolojiler, diğer sistemler hepsi bir kainat tasarımı anlatır bize özünde. Yani dinleri git en dibine araştırdığın zaman sana kainatın şeklini anlatır. Onun için ben de diyorum ki burada iki tane temel kainat sistemi çıkıyor. Bir tanesi Allah'ın varlığına ait, bir tanesi de yokluğuna ait. Yani kainatın Tanrı olduğuna ait bir düşünce, pagan düşünce bu. Burada sana anlatılanlar ne olursa olsun, özünde karşı tarafta sana anlatan kişinin, kardeşim sen kainatı nasıl görüyorsun, nasıl biliyorsun, nasıl anlıyorsun diye bana anlat dediğin zaman, onun sana anlattığı şeyden onun hangi kainat tasarımına ait olduğunu ve neye sana anlatmaya çalıştığını anlarsın. Bu şudur, bir bilimsel olarak anlatayım, yani bilim buna nasıl bakmış. Bir doğru, başı yok, sonu yok. Bu kainat pagan tasarım kainat modeli. Bilimsel modellerden birisi. Böyle sembolleştirilir. Uzun, başı olmayan, sonu olmayan bir doğru. İkincisi yarı doğru. Başı var ama sonu yok. Bu da ikinci modeldir. Bu bize biraz büyük patlamaya benziyor. Biraz da bizim şeyimize benziyor. Üçüncü model doğru parçası veya buna daire de diyebilirsin. Başı da var, sonu da var. Bir yerde kapanıyor. Şimdi bu üç tane var iken kainat modellerinde buradan bunlar sınırlı olanlar Tanrı'yı çağrıştırdığı için, bilim dünyası da paganizmi öne sürmek istediği için bugünkü bu deccali sistem diyelim, gelip gelip bu baştaki sistemi ortaya koymaya çalışıyorlar ama büyük patlama buna engel oldu. O da bilimsel bir bulgudur. Şimdi o zaman dediler ki bu kainat evet başı olabilir, sonu olabilir, kapanıyordur ama kapanıyor tekrar açılıyor, kapanıyor tekrar açılıyor. Burada bir sonsuzluk var dediler. Yine baştaki modele gelmek istediler. Fakat bunu da Hawking çürüttü. Ne yaptı? Kara deliklerde inceleme yaparken Daha önce kara deliklerden hiçbir şey kaçmıyor derken sonra yeni bir şey buldu, keşfetti. Kara delik radyasyonu diye. Bunu da dedi ki bu dedi eğer kara deliklerde bir miktar madde dışarıya kaçıyorsa kainatlar kapanıp açıldığı zaman kapanırken kainatın ana kara deliği bütün sistemi yutarken buradan da bir miktar madde dışarıya çıkar ve bu defalarca tekrarlandığında kainat öyle bir yere gelir ki ya açılamaz ya kapanamaz. Osilasyonik evren teorisi de iptal oldu. Şimdi ama yeni yeni bir şeyler bularak mesela şu anda en son buldukları şey kainatın başlangıcına, yani büyük patlamanın başlangıcına yaklaştıkça burada zaman genleşiyor. Bu Kur'an-ı Kerim'deki bir tabir de vardır. Emet diye bunu şey yapıyorlar. Sınırlı bir sonsuzluk. Yani buradan 10 metre ben sana diyorum ki her attığın adımın yarısını atarak git, oraya ulaşamazsın. Burası bilinen bir yer olmasına rağmen, sınırlı bir yer olmasına rağmen bunun içinde yaşayan insan onu sonsuz gibi hissedebilir. Buna emet diyor Kur'an-ı Kerim. Ebedden farklı. Şimdi sınırlı sonsuzluk var dediler. Zaman büyük patlamaya yaklaştıkça genleşiyor dediler. Burada zamanın sonunu bulamıyoruz. Onun için başı da yok dediler. Şimdi burada zorlayıcı iki tane sistem var. Onun için bu alemler sistemini iyi anlamamız lazım. Yani alemler nasıl bir yapıdır? Şimdi bizim alem tasavvurumuz başı da var, sonu da var. Ama sonda şöyle bir şey var. Tam kapanıyor mu, kapanmıyor mu belli değil. Çünkü hadislerde şurada burada gelen bütün bilgilerde en sonunda Azrail herkesi öldürdükten sonra Cebrail de Azrail'i yok ediyor. Allah da Cebrail'i yok ediyor diye anlatımlar var. Ama bir şey kalıyor yine. Levh-i mahfuz kayıtları kalıyor. Çünkü sen sorguya çekiliyorsun öbür tarafta. Burada yapmış olduğun bütün sistem kayıt halinde kalıyor. Bu kaydın kalması demek kainatın kapanıp tam da kapanmaması manasına geliyor.
Yani tekrar anlık.
Tekrar açılıyor ve açıldığı zaman da sonsuz gidiyor. Şimdi bunu iyi anlamak lazım. İslam nasıl bir kainat anlatıyor? Paganizm nasıl bir kainat anlatıyor? Diğerleri nasıl bir kainat anlatıyor?
Ama levh-i mahfuz da anlık olarak kapanıp tekrar açılması gerekmez mi? Çünkü tek Allah'ın tek vaadi de ben kalacağım demesi.
Kapanırsa olmaz.
Çünkü o onun mahluk, o daha sonra yarattığı bir şeydir ya, onu da tekrar yok edip tekrar getirebilir.
Levh-i mahfuz şöyle, levh-i mahfuz işte o tartışma konusu yani.
Ama sonradan Allah'ın yarattığı bir şey ise sonuçta ki öyle tek kalacağının da vaadi var. Her şeyi ben bir anda kapatacağım.
Tek zaten yani
Ama levh-i mahfuz ürettiği bir şey. Yani bir mahluk o. Sonradan çıkarttığı bir şey.
mahluk evet ama şöyle yani onun tekliğini mahluklar varken de tek olarak onu niteleyebilirsin.
Mahlukların olmadığı bir teklik manasına geliyor mu, gelmiyor mu? Burada ayrı yorumlar var. Yani Allah her an tecelli ede gelir diyor. Hiçbir an tecellisini eksiltmemiştir. Şu anda da öyledir diyor mesela. Alemler olsa da ona tek diyebiliyorsun. Çünkü alemleri de kapsayan bir sistem olduğu için.
Ama Kur'an'daki vaadinden bahsederken hani her şeyin kapandığı, bir anda her şeyin yok olduğu, tek ben kalacağım dediği ayetten, yani orada Levh-i Mahfuz'un da bir anda anlık olarak kapatılıp
Öyle bir şey yok işte yani. Tek ben kalacağım.
Yani her şeyin kapanmış olması bence zaten bütün esmaların genişleyip bütün her şeyin genişledikten sonra tekrardan ona dönmesi olarak yorumluyorum ben de.
tekrar açıldı. İşte orada o zaman Levh-i Mahfuz'un da komple anlık kapanıp gelmesi lazım.
Da onun, evet. Onunla, ama orada sızıntı olabilir.
Çünkü o dediğim şey üretilen bir şey, ürettiği bir şey, yarattığı bir şey.
Şöyle söylüyoruz.
Yarattığı bir şeyle aynı anda ikisi tek başına kalmaz.
Şimdi bak bunu yine esmalar sistemine geçeceğiz mecburen. Anlarsak anlayabiliriz. Bunu İbn Arabi diyor ki ayan-ı sabite var mıdır yok mudur? Ve var diyorsan yok edilemez. Yok diyorsan bu alem nasıl oldu? Ayan-ı sabite şu, Allah'ın kafasındaki, yani kafa derken tabii bir anlat, yani onun ilminde deniyor aslında da biz hayal olarak bunu anlayabiliriz.
Düşündüğü, yapmak istediği gibi ilminde. Tabii.
Bizim mesela bir mimarın binanın planını kafasında oluşturmasına benzer. En ince ayrıntısına kadar oluşturdu.
O şey gibi değil yani, mecazen bahsediyor. Yoksa elim üstünde dediği bizim elimiz gibi değil o.
Tabii mecazen bahsediyoruz. Tabii. Şimdi bu tasarımlar oluştuğu andan itibaren bunlar zaten Allah'ın ilminde var, ezeli, onunla beraber var. Bunlar oluştuğu andan itibaren artık yok oluş diye bir şey yok. Ve bunlara bağlı olarak buradaki sistemler var oluyor. Yani o ayan-ı sabitede ne varsa burada o yaşanıyor. Çünkü o ayan-ı sabite İbn Arabi'ye göre diyor ki ben somut olarak kendim de bunu deneyimlemek istiyorum. Şimdi o kapanırsa somut olan bütün sistem zaten bir var bir yok şeklinde, ona da var mı yok mu tam diyemezsin. O kapandığı halde bu ayan-ı sabite kapanmıyor. Buna da levh-i mahfuz diyebilirsin. Anlatabildim mi? Bu ayan-ı sabite Allah'ın ilminde hep var olduğu için kapanmamış oluyor. O kapanmamış, işte bu kainatı kapandı mı kapanmadı mı oradan onu yorumunu getirebiliyoruz.
Anladım. Peki 18.000 aleme dönersek tekrar, orada işte mecazen denmiş dediniz yani çok olduğunu anlatmak anlamında.
Evet.
Peki saymaya kalktığımızda 18 değil 50'dir, 100'dür, başka bir şey. Onu konuşmayacağız. Sorumun cevabını aldım ama mesela atıyorum insanlar alemi diyoruz. İşte hayvanlar alemi diyoruz, bitkiler diyoruz, ahiret alemi, berzah alemi, bir sürü bu sonuna alem getirdiğimiz isimler var. Ne kadar biz şu an idrakımızı ne kadar sayabiliyoruz? Mesela ne kadarını sayabiliriz şu an siz?
Yani şu anda saysak biz 18 binden işte bu şu anda gördüğümüz hayvanlar, böcekler, şunlar bunlar, o onun içinde bakteriler, şunlar bunlar, bütün hepsini saysak kaç bin eder?
Mesela. Tamam.
Onu saydık diyelim. Ben bunların hepsine bir diyorum. Bunu kapsayan alem misal alemi, onda iki kat deniyor.
Orada aslında buradakilerin bütün ana gerçek maddesi orada var. Yani orada tasarım çok serbest. Burada hayalle sen oraya giriyorsun. Hayalde nasıl serbest? İstediğin gibi hamur gibi yoğurabiliyorsun hayalini. Orada aslında diyorlar ki İslam alimleri, siz aslında misal alemine girseniz ve dünyadaki maddelere baksanız oradakiler çok daha gerçek, dünyadakiler 100.000 kat perdeli olarak görünür size. Esas orada gerçek deniyor. Onun da saran alem, ruhlar alemi dediğimiz.
Bunlar hepsinin içinde olan 18.000 ya da işte 20.000, 50.000 neyse hepsi dahil.
Bunların içinde ayrı alemler var. Mesela geçiş alemi, berzah alemi. İsterseniz okurum biraz sonra. Yani hoşluk olsun diye.
Okuyalım hocam. Bir de şeyi sorayım o zaman. Yani mesela insanlar alemi dediğimizde biz onu tek mi alacağız? Yoksa insan işte organlarıyla, zihniyle onlar da ayrı ayrı alemler mi?
Her insan da ayrı bir alem. Onlar ayrı ayrı alem de her bir insan da ayrı ayrı alem.
Her bir hücre hatta ayrı bir alem.
Her bir hücre de ayrı ayrı alem. Tabii birbiri üzerine. O hücreler dokuları oluşturuyor. Dokular sistemleri oluşturuyor ama insan da ayrı bak.
O zaman 18.000 yalan oldu. Daha fazla olur.
Yani olabilir onu.
Yani sonsuzluk sonuçta.
Milyarlar olur. Nasıl?
Sonuçta Allah'ın bir sonsuzluğu var. Bu bir sayıyla bulunabilecek bir şey değil.
Tabii tabii.
Tabii mecazen söylendi.
Sonsuzlukla alakalı.
Çokluk anlamında.
Yani. Bak berzah alemi öyle şey ki, şimdi bunu hakikat arzı diyor.
Okuyalım hocam.
Berzah alemi ama anlattı. Şimdi bu nereden okuyoruz? Fütuhat-ı Mekkiye kitabından okuyoruz. Şimdi hakikat arzında tuhaf biçimli ve örneksiz yaratılışta suretler vardır. Bu suretler içinde bulunduğumuz yeryüzü, gök, cennet ve cehennem gibi alemi gören patika yollarının başında durmuşlardır. Yani geçiş yeri demek istiyor burası. İnsan, cin, melek ya da cennet ehli gibi hangi türden olursa olsun bilgisinden ve bedeninden soyutlanmak şartıyla ariflerden birisi bu arza girmek istediğinde, yani burada öyle bir şey anlatmış ki cennet cehennemden birisi de bu arza girebiliyor, dünyadan da birisi bu arza girebiliyor ama soyutlanmış halde giriyor. Şimdi o zaman cennet cehennemin de şu anda mevcut olduğunu da biz anlıyoruz bu anlatımdan. Bu öyle anlatmış.
Siz katılıyor musunuz?
Şimdi yani berzah alemi olabilir.
Cennet ve cehennemin şu an olduğuna.
Bu çünkü geçiş alemini söylüyor.
Hı hı. Çünkü birçok bazı din adamı, din hocası televizyonlarda bu tarz konular işlendiğinde kesinlikle yok. Sonradan yaratılacak diyorlar da sizin fikrinizi merak ettim ben.
Ben şu anda hepsi var diyorum ben.
Ben de olduğuna inananlardanım.
Çünkü bu zamanı anlayınca onu kanaat getiriyorsun. Yani zaman nasıl bir şey?
Çünkü şeyde delil değil midir? Peygamber Efendimiz işte Miraç olayında da ayetlerimizin, yani mucizeleri ayetlerimizi göstermek için götürdük dediğinde cennet ve cehennemin orada gösterildiği, hatta o yanmalarının, değil mi?
Evet. Evet.
Bu niye yanıyor? İşte şundan dolayı yanıyor. Şu niye ceza çekiyor? O şunu yaptı, ondan dolayı çekti, geldi, anlattı.
Evet.
Ya cennet ve cehennemi gördü.
Evet.
Hani o yüzden bedenen gittiğini de hesaba katarsak şu an olduğuna delil değil mi?
Kesin oluyor tabii.
Ya bir de şey değil mi?
Yani
Yaratılış her an şekil değiştiren bir şey. Yani şu an evet öyle bir alan var ama mutlak bir pozisyonda değildir büyük ihtimal. Yaratılış her an şekil değiştiriyor çünkü.
Sabit değil midir anlamında.
Evet, sabit değildir.
Şeklen de değişiyor anlamında.
Evet, devam.
Sabit değil de şöyle
Çünkü o oluşumu hala daha devam eden bir şey diye düşünüyorum.
birbirine benzer olarak geliyor. Burada sen kontrol edemiyorsun. Yani birbirine benzer, birbirinin aynısı değil ama birbirini destekleyecek şekilde geliyor. Ama cennet cehennemde zaman var mı? Var. Ama zaman istersen akmıyor. İstersen akıtıyorsun, istersen geriye.
Biz yani cennetlikler, biz derken <laughs> cennetlikler inşallah biz de oluruz da onlar isterse olur olmazsa anlamında.
Cennetlikler zamana hakim olabiliyorlar. Ya onlar isterse tabii onlar zamana hakim olabiliyorlar yani. Ama orada da zaman var. Zamanın olduğu yerde zamanın öbür kesimleri de ulaşılabilir olur. Mevcut olur, aynı zamanda olur. Şu anda burada zaman var mı? Var. Cennette de var mı? Var. O zaman cennette var diyebilirsin şu anda.
O zaman ilk birinci bölümde dediğiniz hani cennetten bakıp dünya hayatına gördüğü ayette biz de atıyorum cennetteyken geçmişte neler yaşadık, bir dünyaya bakalım, her istediğin olacak ya cennette.
Evet.
Böyle bir şey isteyebilirsen. İster miyiz onu bilmiyorum. Oradaki idrak daha farklı, tad alma, işte ihtiyaçlar, ihtiyaç değil de istekler daha farklı olabilir, duyular farklı olduğu için böyle bir şey isteyeceğiz mi bilmiyorum ama o zaman o ayete delil de olabilir mi? Çünkü her istediğimiz olacak.
Olabilir. Şöyle.
Ben bir dünya hayatında bir gideyim, bakayım tekrar, göreyim, gösterilsin.
İşte orada berzah var diyor. Bak bu anlattığımız alem var demek ki orada. Cennete veya cehenneme gitmiş olan kişi, özellikle cehennemdekiler çok yalvarıyor. Demek ki bir imkan var olasılık olarak ki yalvarıyorlar. Diyorlar ki Allah'ım biz bak farkına geldik şu anda aynel yakın, hakkal yakın gördük olayları. Bizi tekrar geriye gönder. Orada senin istediğin gibi davranalım. Tekrar bizi bu azaptan kurtar, bu şekilde yeni bir imtihana sok. Diyor ki arada berzah var, gidemezsiniz. Ama bu şu demek değil. Bu istekleri neden oluyor? Hiç imkansız olsa istemezler. Ama bir olasılık olarak mevcut olabilir.
Cennette belki bu olabilir ama orada da girişten hani girdikten sonra çıkmak yok diye de ben bir ayet bildiğim için.
Cehennemdekiler istiyor. Çıkmak yok zaten. İşte çıkmak yok şu var. Yani yasaklanmış. Ama belki de sistemin cennet içinde, cennete giren zaten çıkmak istemeyecek ama çıkmak da yok.
Ha, cennet içinde.
Cehenneme giren de aynı şekilde. Cehennemden şöyle, Müslüman olursa çıkabiliyor bir müddet sonra. Cennete girmek üzere ama dünyaya gelmek için değil tekrar.
Evet.
Yani burada mesela cennetle cehennem arasındaki konuşmalar var. Ben reenkarnasyon konusuna ispat olarak onu mesela söylüyorum. Yani cennetteki iki arkadaş konuşuyor. Diyorlar ki ya sen burayı nasıl kazandın, nasıl kurtardın falan. Ya sorma diyor. Öyle bir olay oldu ki diyor, benim bir arkadaşım vardı. Bana hep anlatıyordu, anlatıyordu, anlatıyordu. Onun peşinden gitseydim kesin diyor mahvolmuştum. O zaman diyor araştır bakalım diyor onu diyor, görebilecek misin? Şimdi cenneti araştırıyorlar, bakıyorlar cennette yok. Cehenneme de bak diyor. Cehenneme bakıyor, cehennemde görüyor. Sonra onunla iletişim kuruyor. Ya diyor bak diyor görüyor musun diyor. Sen diyor oradasın, ben buradayım.
Bizim diyor bu ölümümüzden başka bir ölüm yok. Biz artık azap da çekmeyeceğiz. Bak sen oraya gittin diyor, fikirlerin yanlış olduğu için. Şimdi oradan anlıyoruz ki biz, o arkadaşı ona demiş ki bak defalarca öleceksin, dirileceksin, şöyle olacak, böyle olacak, reenkarnasyon var demiş. <laughs> O da ona kapılıp gitmiş ama cehenneme gitmiş. Bu da ona inanmamış, cennette kalmış. Şimdi böyle durumlar da var. Yani oradaki, o boyuttaki birbiriyle iletişim var, izleme var. Belki oradan dünyayı izleme de var. Çünkü Yasin suresindeki ayet de dünyayı izlendiğini anlatıyor.
Yani imkan var ama ister miyiz, istemez miyiz? O başka bir şey.
İstemezsin.
Yani
Cehennemdekiler istiyor. Tekrar bir şansımız olsun diye.
o ister. Değişiklik olsun diye <laughs> isteyebilir.
Mesela şey vardır, bu boyutlardan, alemlerden bahsederken 5.
Hep yan olmayacak diye.
boyut diye bir alandan bahsederler, belki duymuşsunuzdur.
Hı.
Mesela orada da kişinin bilincinden geçen her şeyin o an, yani zamanın çok hızlı gerçekleştiği ve yaratımın çok hızlı gerçekleştiğinden bahsederler. Bu yüzden insana göre 5. boyut cehenneme dönüşebilir. Çünkü insanın günde 70.000 düşüncesi varsa 50.000'i nasıldır? Negatif düşüncelerdir, değil mi? Bu yüzden insan eğer böyle bir yaratım sahasında olsaydı, yani zamanın olmadığı, düşündüğü her şeyin çok çabuk gerçekleştiği bir yerde olsaydı daha çok cehennemlik olurdu. Çünkü daha çok belasını arayan ya da ne bileyim onları yaratan bir insan nesliyiz çünkü. O yüzden 3. boyuttaki zaman bu ani yaratımlardan da bizi koruyan bir bölge.
Bir de şey de değil mi? Yani düşünce de amele çok şey değil. Alaka. Sen yapman lazım.
Çok çabuk gerçekleşmiyor burada yani.
Faale geçirmen lazım ki amele yazılsın. Kötü bir şeyde de.
Şöyle,
Yani onun için sana zaman da veriyor burada aslında.
Kötü de düşünce de geçmiyor ama faaliyetteki geçiyor.
şimdi Ece Hanım'ın anlattığını şöyle ben şey yapayım, hem destekleyeyim hem de açayım biraz. Şimdi mesela biz direkt olarak bu dünyada ne işimiz var? Direkt olarak cennete Allah bizi koysaydı ne olurdu?
Devamlı. <laughs> Sorun yaratım.
Cennete her istediğin oluyor.
Tabii.
Sen şimdi burada Tanrıyım diyebilirdin cennette. Ben Tanrıyım derdin. Herkes de ben Tanrıyım derse cennette karışırdı. Şimdi Tanrıyım diyememen için sana dünyada bir sen varsın, bir de Tanrı var veya Allah var veya ilah var diyelim. Onun bilgisini öğreniyorsun. Sen burada Allah'ı tanıyorsun aslında.
Ama cennette tanrılık, ilahlık düşünceleri de şu an biz şey bakımından biz dünyadaki düşüncelerimizle cennette halimizi düşünüyoruz.
Neden olmuyor? Yok, şöyle zaten dünyada
Şu anki haliyle ister ama orada böyle bir şey düşünür mü?
şöyle işte dünyadan geçip de cennete gidersen şunun farkına varıyorsun. Allah var, ben Tanrı olamam diyerek orada ona göre yaşıyorsun.
Ama cennette direkt oradayken o inanç, yaratıcılık düşüncesi olur mu yoksa her şeyin oluyor.
Direkt oraya gitsen olur, toparlayamazsın. Dünya imtihanından geçmeden gitsen cennette direkt gitsen toparlayamazsın, ayıramazsın gerçeğin ne olduğunu. Çünkü cehennemdekilere de diyor ki gerçeği ayıramıyorlar bunlar.
Bir an azap, azap şu. Sana gerçek anlatılıyor. İstemiyorsun gerçeği o şekilde öğrenmek. Kendi tanrılığını hala dava ettiğin için. Sana gerçek hatırlatıldığı için zor geliyor. Bir an için bunlar diyor su içmeye falan gidiyorlar diyor. İçtikleri suda kaynar su. O anda yine unutuyorlar. Gene <laughs> kendi şeyini hemen diyor azaba sokuyoruz ki diyor gerçeğe yaklaşsınlar.
Şeyde var ya, bütün bedenler yanar. Hani o şeyde delil aslında.
Evet, bütün bedenler
Tabii tabii.
Reenkarnasyona geri gelip gitme yok.
geçer.
Bedenle gidiyorsun ve yanıyorsun.
Geri tabii tabii.
Ruhla yanar, kül olur, dökülür. Biz tekrar beden veririz ona. Bir daha tatsın azabı.
Ha, evet evet. Yani orada azabı tatsın demesi şu. Gerçeği anlasın.
Gerçeği yanmasın.
O azabın içinde olduğu zaman anlıyor.
Bedenen yanma var.
Zaten biz burada gerçeği nasıl anlıyoruz?
Duyularla.
Yapamadığımız şeylerle anlıyoruz. Eksik bardak düşüyor, Allah kahretmesin ya şimdi olur mu yerlere su saçıldı falan. Şimdi burada senin istemediğin bir şeyler oluyor. İstediğin şeyler olmadığı müddetçe sen diyorsun ki ben değilim yani Tanrı olamam. Her şeye gücüm yetmiyor. Onu defalarca defalarca bu bilgiyle gidersen bunu zaten özümseyenler cennete gider yani. Yani bunu özümseyip cennete gidiyorsan
Zaten hocam cennete giden zaten bunu özümseyerek inançlı, imanlı gittiği için zaten cennete gidiyor. Yani Allah'ın varlığına inandığı için gidiyor.
imanlı şu demek. Tabii yani işte Allah'ın varlığına inanmak da o demek ama. Yani sen gerçekten bir yaratıcı var diye artık onu kabul ediyorsun. Çünkü yaşadığın her şeyde yaratıcı olamadığın sana anlatılıyor. Hatta sen anlamazsan daha zorlaşır işler. Orası tehlikeli yani.